Evet. Sayın Başkanım. Manisa'nın Sultaniye üzümü. Şırası bol. Dostlara yenilmek için bugün geldi.
Evet.
Çadırımızda dağıtılıyor.
Değerli izleyiciler. Bu üzümün tadı neyse o. Gerisini yiyecekseniz nereye geleceksiniz?
4 Eylül'de Manisa Şehzadeler Sancaklı İğdecik Mahallesi'nde yapacak olduğumuz 4. geleneksel bağ bozumu Yörük Kültür Şöleni'ni bekliyoruz. Üzüm dağıtımız, keşkek ikramımız, sanatçılarımız, zeybek ekiplerimiz, folklor ekiplerimiz güzel bir organizasyon var. Toyumuz dostlara daha da büyüyecek.
Evet değerli izleyiciler. Bağ bozumu. Yani üzüm toplandığı zaman 4 Eylül'de Manisa Şehzadeler Merkez'de Sancak İğdecik Mahallesi'ne gelin.
Şehzadeler Sancaklı İğdecik Mahallesi. Lı İğdecik. San
Üzüm yiyeceksiniz. Ne kadar yiyeceksiniz? Bütün cağları yiyeceksiniz.
evet. Bitinceye kadar, doyuncaya kadar üzüm.
Evvel gelen evvel oturu ona göre.
Nasipse 4 ton üzüm dağıtımı olacak.
Evet.
4 ton.
Evet.
Odun ateşi de pişen keş 4 ton üzüm dağıtacağız nasipse.
Dört ton üzüm de açsın. Herkese düşer.
Herkese düşer aynen.
Gel bakalım.
Artı 4 e, 4 kazan odun ateşi pişen keşkeğimiz var.
Evet.
Dostlara ikram edilmek için. Konaklamamız var. Dostlarımızı bekliyoruz o gün.
Bana bak.
Bak.
Hepsini dağıtma. Hepsini dağıtma. Ee, Bursa Karakeçililerine de kalsın üzümlerden.
Evet.
Gözünü seveyim.
7-8 tane devamlı işimiz bekleyecek.
Ha.
Bittiği zaman yetmediği yerde devam kesmeye.
Evet.
Yoksa bağlara gideriz yeriz ya.
Aynen, aynen.
Değerli seyirciler, yemek yiyecekseniz göbeği sele gibi, ensesi kile gibi olan, yemek yemesini bilen, ağzının tadını bilen insanların yanına gidin.
Göbeğe bak.
Doğru mu?
Aynen. Bizim bu kültüre gönüllü olan bütün arkadaşların evinde yemeğe de yenir, çayı da içilir, kalınır da.